Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, ATV'nin yeni sezon tanıtımından kamera arkası paylaşımları sizlere sunuyoruz. İşte Ayşe ve Ferit'in en güzel halleri. Kalp Yarası herkes tarafından çok sevildi ve beğenilerek izleniyor. İnanıyoruz ki önümüzdeki haftalarda da reytinglerde birinci olmaya devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.